Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Evet, bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Şimdi bu neyin duyurusu? üç ana başlık olacak bu duyuru videosunda. Şimdi onları, onları size söyleyeyim. Ee, sonra yaya yaya sırayla açıklayacağım. Ana başlıklardan bir tanesi, bir röportaj serimiz başlayacak artık. İkincisi, bu röportaj serisinde sizlerin de sorduğunuz sorular, bu videonun altına önereceğiniz sorular sorulacak. Tabii hani aralarından çok absürt kaçmayan sorulabilecek sorular. Üçüncüsü de bu e, yapacağımız röportajlar belirli mekanlarda olacak. Bu mekanlar aynı zamanda belirli düzenli aralıklarla muhtemelen ayda bir e, yapacağım bu etkinliği. Aynı zamanda da mini buluşma gibi düşünebilirsiniz. Orada hani bir şey yapıp tokalaşabiliriz hani, anlatabildim mi? Ee, <clears throat> Şimdi röportaj muhabbetinden bahsedeyim. Nasıl bir format olacak? Ben e, bir arkadaşımla birlikte, Osman diye bir arkadaşım. Sevdiğim bir kişi kendisi, liseden beri arkadaşım. Onunla birlikte alacağız elimize kamerayı, mikrofonu, ineceğiz sokaklara. Tabii bu e, hani gidip standart sokakta röportaj yapılan diğer e, şeyler gibi olmayacak. Neden? E, çünkü sokakta rastladığımız altmış, yetmiş, yüz beş yaşındaki amcalar, halalar, teyzeler, dedeler, nineler e, oyuncu olmayabilir. Bunu siz de tahmin edebiliyorsunuzdur. Tabii her e, genç yaştaki kişiye sorsak onlar da oyuncu olmayabilir ya da League of Legends oynamıyor olabilir. Çünkü benim bir aklımdaki plan biraz daha League of Legends soruları sormakla alakalı. Tabii bu sizin önerilerinizle e, oyunlar kategorisine genişletilebilir. League of Legends olarak kalsın diyenleriniz olabilir e, asıl tema. Ya da direkt oyunlarla ilgili sorabilirsin diyenler olabilir. Onu e, dediğim gibi sizin tepkilerinize, sizin yorumlarınıza göre şekillendireceğiz. E, siz bu videonun altına abi e, şunu sorabilirsin aslında, bence güzel bir fikir olur bunu sorarsan şeklinde e, fikirlerinizi aşağı iletecek, yazacaksınız. Ve bu sorular benim için çok önemli. Yani e, nasıl diyeyim, gerçekten umursuyor olacağım. Hepsini tek tek e, not alacağım. Hepsinin içinden artık kaç tane e, öneri gelir bilemem ama hepsinin gerçekten hiçbirini atlamayacağıma e, emin olabilirsiniz. Hepsini tek tek değerlendireceğiz Osman'la birlikte. Aralarından sorulabilecek olanları soracağız.
Ee, ilk buluşmamız benim aklımda bir yer var ama halen e, mekan sahibiyle görüşmediğim için daha kesin bir bilgi vermeyeceğim. Hani e, yok kardeşim olmaz diyebilir. Çünkü kendi yeri olacak hani. Ee, o yüzden daha belli değil ilk buluşma yerimiz. Ama ilk buluşmamızı bu hafta sonu yapacağımıza e, kararlıyız diyebilirim. Hani cümleyi de kuramadım açıkçası ama ilk buluşmamızı bu hafta yapmayı planlıyorum. Ee, dediğim gibi sizin aşağı önereceğiniz sorular çok önemli benim için. Hepsini tek tek şey yapacağım, değerlendireceğim. Ee, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ee, bana soru önerisinde bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, evet, bu e, duyuru videosunda diyeceklerim bu kadar. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa söyleyin. Ve benim bu videoda eğer söylemeyi unuttuğum bir şey olmuşsa ben açıklama bölümüne yazacağım. Ee, yani unuttuğum bir şey varsa açıklama bölümüne eklerim. O yüzden açıklama bölümünde ara ara kontrol edebilirsiniz. Hani e, yeni bir güncelleme gelmiş mi bu etkinlikle ilgili vesaire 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 diye. Zaten e, buluşma yerimizi buluşma yerimiz belli olduğunda onunla ilgili bir video daha çekeceğim. Şurada şey yapacağız diye buluşacağız şeklinde. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.